Koleksiyoner arkadaşlarım, iyi akşamlar. Bu akşamki inceleyeceğimiz paralardan bir tanesi 1993 yılında çıkan 500 bin Türk liralarından bir tanesidir. 500 bin Türk lirası 1993 yılında 50 kuruşun itibaren çıkan bir paralardan bir tanesi. 50 kuruş 500 bin şu anki 50 kuruş paralarına eşit olan bir paradır. Bu para 93 yılında memurlara maaş olarak ödenen bir paraydı, 500 bin. Onun akabinde bu para birinci tertip olan bir paradır. Koleksiyonerler arasında 7. emisyon 7. emisyon grubunda 500 bin çok rağbet gören bir paralardan bir tanesidir. Genelde koleksiyonerler arasında ilk yapılacak olan paralardan bir tanesi olduğu için ve ucuz bir para olduğu için çili çok rahatlıkla bulunabilir. Çili çok rahatlıkla bulunabildiği için koleksiyonerler arasında rağbet görmüş olan bir paradır. Bu paramız 1970 14 Ocak 1970 1215 sayılı kanuna göre çıkarılmıştır yazar. Yani bu para çok aman aman çok yüksek mevkilerde satılacak olan bir para değildir. Ancak radarlı bir para olduğu zaman 1,5-2 katı yüksekliğine satılabilen paralardan bir tanesidir. Bunun arkasını incelediğimizde Çanakkale Köprüsü'nü, Çanakkale Şehitlikler Anıtı'nı görmekteyiz. Burada bir Çanakkale anıtı var. Bu paramızın arkasında burada bir Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası yazmaktadır. Burada yukarısında. Burada da onun devamı yazmaktadır. Burada da 500 binin olduğu paranın değeri görülmektedir. Burada da sembolleri vardır. Bu paramız arkasında şimdi iki tiptir. Birinci tertiplerinde bu para genellikle arkası koyu olanlardandır. İkinci ve üçüncü tertiplerde şurada görmüş olduğumuz gibi bu para ikinci tertip olan bir paradır ve burada filigranı yoktur. Burada filigranı olan vardır. Bu paramızın arkası açıktır. Bu paramızın arkasındaki Çanakkale anıtının olduğu yer ve altındaki 500 bin yazılı rakamların olduğu yer ise daha açık, daha koyudur birinci tertiplerde. İkinci tertiplerde biraz daha soluktur. Bu paramız şimdikinin kullanıldığı 50 kuruşa tekabül eden bir paradır. Genellikle 90'lı yıllar çocukları bu parayı daha çok iyi bilirler. Çünkü bu para bayramlarda Harçlık olarak verilen paralardan bir tanesiydi. O kadar aman aman çok değerli bir para değildi ve rahatlıkla o günümüzde çocuklara harçlık olarak verilebilen bir paraydı. Onun için 1993 yılında çıkan ve değerli olmayan, şu andaki 50 kuruşa tekabül eden bir paramızdan bir tanesiydi. 93 yılında bunun 100 biniyle bir ekmek satın alınabilir. 500 biniyle bir çorba içilebilir. 1 milyon, 2 milyon, 3 milyonla rahat bir ev geçindirilebiliyordu. Şimdi ise bu para şu anda mazide kalmış olan ve tedavül etmeyen paralarımızdan bir tanesi olduğu için bu paramız tedavül etmiyor. Şimdi değerine geçelim. Bu paramız birinci tertip olduğu için birinci ve ikinci tertip olduğu için ikinci tertiplerinde de bu altın filigranını görmekteyiz. Altın filigran dediğim kabartma bir filigrandır. Bu paramızın çili şu anda 100-150 bandında birinci tertipleri gitmektedir. Çok çok temizleri 80, 75, 60 bandında gitmektedir. 80 ile 65 bandında gitmektedir. Çok temizleri 50, 60 bandında, 65 bandında gitmektedir. Haliyle olanları da 10, 15, 20 o civarda gitmektedir arkadaşlar. Bu paramız çil bir paradır. 7. emisyon paralarında dikkat etmemiz gereken noktalardan bir tanesi, bu parayı elimize aldığımızda bu sesin ince gelmesi lazımdır. Eğer bu para ince bir şekilde gelmezse, bu paramız ince bir şekilde ses çıkarmazsa, kalın bir ses çıkarırsa, tok bir ses çıkarırsa o paramız çok çok temiz bir para olarak elinize geçmiş demektir. Eğer çok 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 temiz bir para alırsanız değeri 80 liraya kadar düşer. Ama çil bir para almanın keyfine varmak kadar güzel bir şey olduğunu ben size söylemiştim daha doğrusu öncelerdeki anlatımlarımızda. Çil para her zaman daha değerlidir. Çil para çok daha güzeldir. Koleksiyonunuzdaki defterinize, koleksiyon defterinize koyduğunuz zaman hiçbir zaman sırıtmaz. Yani güzel görünür. Yani komik bir görüntü elde etmezsiniz arkadaşlar. Onun için 7. emisyon paralari her zaman çil ve çok çok temiz şeklinde koyulması gereken paralardan bir tanesidir. Yani 7. emisyon para grupları, 7. emisyon para gruplarını sayıyorum arkadaşlar.
7. emisyon para grupları 1984 yılından itibaren başlar ve 1999 2000 2002 yılına kadar tedavül ettirilmiş olan para gruplarıdır. Bu paramız 7. emisyon para grubu olarak geçer. 7. emisyon para grubu aman aman çok değerli değildir. Sadece işlerinde 7. emisyon para gruplarında değerli olan para grubu şurada ben size şurada tekrar göstereceğim. 7. emisyon para gruplarında en değerli para grupları 20 milyondur ve 10 milyondur. 5 milyon ona nazaran biraz daha düşük bir fiyata satıldığı için genellikle çok koleksiyoner arasında çili çok rahatlıkla alınabilen bir paradır. O 20 milyon biraz daha yüksek gittiği için onun çok çok temizini alıp koleksiyonunuza koyabilirsiniz. 10 milyonu çilini alabilirsiniz. Çok çok temizini de koyabilirsiniz. Ve 1 milyon, 1 milyon da çilini alıp koyabilirsiniz. Yani koyup yenisini almakta hiçbir sakınca yoktur. Yani yenisini alabilirsiniz. O kadar aman aman çok pahalı bir para değildir. Onun için dikkat edilmesi gereken noktalardan bir tanesi bunlardır arkadaşlar. Koleksiyon yapmak bir hobidir. Yani bir kültür gerektirir. Yani kültürünüzü geliştirir, tarihleri öğrenirsiniz. Onun için geçmiş zamanda paranın nerede basıldığı, ne yöntemle basıldığı onu öğrenirsiniz. Onun için koleksiyon yapmak önemli bir unsurlardan bir tanesi kültürdür. Kültür bir mirastır ve buradaki arkadaşlar, koleksiyonerler genellikle paraları yaptığı için bir kısmı Cumhuriyet dönemi para yapar, bir kısmı madeni dönemi paralarını yapar. Ve buradaki önemli noktalardan bir tanesi paranızın kıymetini iyi bilmeniz arkadaşlar. Koleksiyon paraları, hele hele koleksiyon paraları yazı yazılmaz ve yanları kıvrılmaz. Kıvrılan bir para ve düzeltilmiş olan bir paranın değeri her zaman düşük olur arkadaşlar. Evet, 500 bin hakkında size bu 500 bin hakkında bilgi verdik. Bizi dinlediğiniz 500 bin hakkında bilgi verdik. Bizi dinlediğiniz için, koleksiyon paralarına abone olduğunuz için teşekkür eder. İyi akşamlar dilerim. İyi pazarlar hepinize. Koleksiyon paraları sizleri seviyor.